Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Koç ve yükselen koçlar için Kasım ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler için Falım Astroloji Instagram, TikTok ve YouTube sayfasından ulaşabilirsiniz diye hatırlatmamızı yapalım. Koç burcu içindeki öfkeyi bayağı bir zorlu atacak gözüküyor. Bunu da görmüş olduk. Ee, kanatlanmış bir kuş misali kendi e, hem özgürlüğünüzü ilan edeceksiniz. Yani ben bu konuda zaten özgürlüğüne düşkün bir burçsunuz. O ayrı bir durum ama e, ben bunu yaparken artık kendi bildiğimi okuyacağım dediğiniz noktalardan geçiyorsunuz. Bu konuda adak adadığınız bir şeyin gerçekleşmesi, e, hani hayalini kurduğunuz bir şeyin gerçekleşmesi anlamında elinizde iki parça halinde para çıkışı var ama istediğinize de kavuşacaksınız gösteriyor. Biraz zorlanacaksınız bu süreçte ama istediğinizde yapmış olacaksınız. İsminde E harfi olan bir kişinin hayatınıza girişi var. Bunun bir tarafı uzaktan bir akraba ama sizi bir araya getirme, bir görüştürme durumu da söz konusu. Bu arada Koç burcu, özellikle yalnız olan, bekar olan bir Koç burcu olan kim varsa bu dönem hayatına girecek kişiyle ilgili sınavı var. Bugüne kadar evlenmem diyen evlenme kararı alacak. E, hayatıma birisini almam diyen sevgilisi olacak. Bu kadar net bir cümle kurduruyor burası. Çünkü kendi içinizde kendinizde sınav vereceksiniz gözüküyor. Ee, ne kadar cüm- büyük cümleler kurduysanız oradan sınavınız diyelim. Yatan bir hastanız var. Bu hastayla ilgili aslında iyileşti ama yine de yatmayı tercih ediyor ya da psikolojik olarak kendisini öyle hissediyor. Fakat şu var, iki e, haftaya kadar da ferahlamış bir şekilde artık e, iyi haberlerini de alacaksınız gözüküyor. Devlet kapısından bir haber gelecek. Bu genel anlamda gelen bir haberle ilgili e, bir para çıkışı, bir sıkıntının ortaya gelmesinden bahsediyor. Hesaplanmayan bir para çıkışı olacak. Üç ayrı yerden gelecek olan müjdeli haberiniz var ve dostunuzun ya da sevdiğiniz bir kişinin size vereceği bir müjdeli haberden de bahsediyor. Ev, hane konusunda evinize girecek olan yeni bir eşya. Bu dönem para harcamaları konusunda dikkat etmek isterken ailevi sıkıntılar veya aile konusunda hani hastalıktır, tedavidir veya işte e, gerekli, zorunlu olan para çıkışları olacak. Bu da sizi biraz canınızı sıkacak ama şu var, sevdikleriniz konusunda sınav vermeniz yok. Burada hastalıkların iyileşmesi var. Parasal anlamda elinizde çıkışlar olarak gözüküyor.
Bir hafta sonrasına, yani ayın yirmisi ile yirmi dördü arasındaki süreçte özellikle bir sevineceğiniz haber alacaksınız. Bu haberin içerisinde sizin bir maddiyat anlamında rahatlamanız, bir ferahlamanız var. Elinizden daha öncesinde çıkmış, artık unuttum dediğiniz bir paranızın da girişi söz konusu olacak. Bir her şeye koştura koştura yetişmeye çalışıyorsunuz ama e, nereye kadar koşturacağım diye korktuğunuz yer de var. Bu dönem koşturmak yerine planlama yapmaya başlayacaksınız. Bu planlama da sizin hem sağlık anlamında hem de hayatınızdaki hedefleriniz konusunda planlamanızı net bir şekilde yapıp ona göre e, çabalamanız gerektiğini gösteriyor. E, geç uyanan bir koç, koç burcuysanız, ben genellikle erken uyandığınızı biliyorum ama bu dönem uyku saatlerini özellikle düzenlemek isteyeceksiniz gözüküyor. İki ayrı yerden kısmet gözüküyor. Özellikle iş konusunda arkanızdan e, iş çeviren ya da sizin e, işte sizi sıkıntıya sokmak isteyen iki kişinin onların kısmetinin kesilip de sizin artması anlamına gelecek. Bu olurken de hani şu var mesela, onların etrafında dönüp dolaşıp dedikodu yapabilecekleri kişilerin artık sizden tarafa geçmesi, sizi savunması olarak gözüken bir durum var. Bir nevi ayağınızı kaydırmak isteyenlerin de aslında ders aldığı bir dönemden bahsedebiliriz. Özellikle ikili tarihler ayın yirmi ikisinden sonraki süreçte hızlı bir şekilde oturup etrafı seyredip herkesin kendi kazdığı kuyuya kendisinin düştüğünü göreceksiniz. Bir e, olay var. Şimdi toplu birlik, işiniz konusunda, kariyeriniz konusunda bir hedef ya da ortaya atılan herkes şunu yapmazsa işte e, sıkıntıya kalacak ya da performans değerlendirmesine düşecek noktasına gelen şeyle e, gerçekte hani sizin bugüne kadar normalde yaptığınız bir şey insanların zorlanarak yaptığını da öğrenmiş olacaksınız. Burada biraz da kendi kapasitenizin aslında standartların üstü olduğunu farkına varacaksınız. Biraz kendinize olan özgüveninizin de artmasına sebep olacak. Yurt dışı ya da uzak mesafe ile ilgili bir öfkeleneceğiniz haber duyacaksınız. Buradaki kişiler konusu özellikle sizi sinir edecek ve e, diyeceksiniz ki hani bundan sonra onları hiç görmek istemiyorum, bir daha adını da anmak istemiyorum dediğiniz noktalara geleceksiniz. Öfke patlaması yaşamamak için kendinizi biraz zorlayacaksınız diyebiliriz. Elinizde duanız var. Bir vakit içerisinde gerçekleşecek olan bir durum ve e, son bir yıldır beri dua ettiğinizin bir şeyin gerçekleştiğini haber alacaksınız gözüküyor. Şimdi koç ve yükselen koçlar için Nazarınız çok bu arada arkadaşlar. Çünkü e, olan şeyler konusunda, bu nazarlar konusunda sizi zorluyor. E, bu nazardan dolayı sürekli sağlık konusunda zor, e, sıkıntı veriyor. Onu da söyleyeyim. Biraz dikkatli olmanızda e, fayda var. Özellikle akrabalar e, konusunda nazarınız çok fazla olarak gözüküyor. Bu e, akrabalar hani kısa zaman içerisinde bunu nasıl yaptı veya buralar niye böyle diye düşündükleri konularla ilgili e, hem sizi zorluğa bırakıyorlar hem de sorgulamalarla aslında yaptığınız şeylerin kıymetinin olmadığını, onların kendi bildiklerini okuduğunu görüyorsunuz diyebiliriz. Bu anlamda biraz öfkelenebilirsiniz. E, fakat şu var, olayların içerisinde kendi bakış açınızı daha e, net olarak görürseniz daha iyi olacak. Ayı çıkmış devlet kapısı ile ilgili e, bir olayın içerisinde iki taraf var. Bu konuda dikkatli olmanız gerekiyor. E, bu olayların içerisinde de e, iyi anlamda gelişmelerin olabilmesi için bir şeyi e, matematiğini çok iyi yapmanız gerekiyor. Burada alma verme dengesi veya e, şeyden bahsetmiyorum kendiniz için. Toplumsal bir olayla ilgili e, matematiğini hesaplayıp burada kar zarar hesabı yapsanız daha iyi olacak gözüküyor. Çünkü bütçeyi ayarlamanız gerekecek. Ailenizin, hanenizin içerisinde aslında dökülen ifşalar olan süreci bitirdiniz. Şimdi herkesin kendi hatasıyla yüzleşip e, itiraflar ettiği bir sürece gireceksiniz. Bu anlamda da biz seni böyle bilmiyorduk, işte bu yüzden böyle böyle yaptık diye cümleler kuran insanlara karşı güvensem mi güvenmesem mi arasında kalacaksınız. Ama şu var, bakın meyve veren ağaç taşlanır kısmındayız. Burada en önemli şey sizin kendi bildiğiniz doğrulardan devam etmeniz. Üç tane iş kapısında açıklık var. Bunun iki tanesi sizin için güzel kazançlı olacak ama bir tanesi ruhen doygunluk verecek olan bir işten bahsediyor. Hali hazırda işi olan bir Koç burcuysanız bu dönem iş yeri konusunda iş yeriyle alakalı iki kişinin size düşmanlık etmeye çalışması, bir kişinin size bu düşmanlığı haberdar edip dikkatli ol demesi durumu var. Uzak mesafedeki kalben sizden uzak olan bir kişinin de size tekrardan dönüşü söz konusu olacak.
Ev konusunda ev alım satımı ile ilgili bir haber niyetiniz varsa bu ay içerisinde bekleme durumuna kalacak. Engeller var. Üzerinizdeki hem nazar hem sıkıntılar konusuyla ilgili. E, o yüzden enge, e, nazar konusunda bir şey yapabilirsiniz. Çözümünü bulabilirsiniz diyebilirim. İkinci dileğinizle ilgili de bir telefon görüşmesi var. Bu telefon görüşmesi sizin için hayırlı olacak ve işleri yoluna koymanızı sağlayacak olarak gözüküyor. Evet, koç ve yükselen koçlar için bu dönem merak ettiğiniz ya da niyetiniz olan üç tane sorunun cevabını bulalım. Bir, güç kuvvet sizsiniz. Kendi elinizdeki kılıcı, kendi e, hayatınızla ilgili süreci net karar alıp uygulayacaksınız. Bu konuda da önünüz açık. İkincisi, mahkemelik bir olay ya da hakkınız olan bir şeyi alacağınız, artık hakkınızın elinize geleceği durumlardan bahsediyor. Üçüncüsü, çocukluk hayaliniz olan bir şeyi gerçekleştireceksiniz. Bir mucizenin gerçekleşmesi gibi düşünebilirsiniz veya burada asıl önemli olan şey e, sizin aile konularında da hakkınızın e, teslim edilmesi anlamına geliyor. Aşk konusunda Koç burcu. Bir dönemin bitişi, artık bekarlığa veda veya evlilik konusunda da e, sıkıntılı, üzüntülü dönemi bitirip kendinize daha çok odaklanacağınız yeni bir başlangıç. Bir ilişkiyi sonlandırıp ya da kafanızda bitmesi gereken bir şeyi, bir dönemi bitirip yeni bir başlangıç yapacağınızı ve bu başlangıcın sizin için çok hayırlı olacağını, yeni bir aşk geliyor arkadaşlar. Evli veya bekar fark etmeyecek, onu söyleyeyim ama bu aşk sizin hayat enerjinizi tazeleyecek, iyi gelecek, mutlu olma şansınız olacak. Bunu nereye koyacağınızı kendiniz karar verirsiniz ama e, kendinizin layık olduğunu da unutmayın derim. Evet, koç ve yükselen koçlar için Kasım ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.